Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Geta Sanandres bilimlerinden merhabalar. GTA bilimleri, yani GTA biliyoruz. Bu yer arkadaşlar, bu yer hemen burada arkadaşlar. Tavukçu burada arkadaşlar. Burayı işaretleyip hemen buraya girebilirsiniz. Ben uzun sürmesin diye gitmedim. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Yemek yiyoruz. Yemek şart arkadaşlar. Yemek yemezsek o UFO'yu göremeyiz. Hemen yiyelim yemek. Tamam, yeter. Yesin. Hadi ye oğlum. Ye. Girelim. Evet arkadaşlar. Hava bulutlu, o yüzden gözükmüyor galiba. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın. Bakın orada. Sol üst köşeye bakarsanız göreceksiniz zaten. Bu cins şeyler ben çok araştırdım ama bir şey bulamadım. Sadece böyle bir fotoğrafını da çekelim. Orada bildiğin gözüküyor ya. Evet. Orada. Böyle yapınca gözüküyor, böyle yapınca gözüküyor. Evet, yavaş yavaş yok oluyor. Neyse, ben yeni UFO ile ilgili bir yere gideyim. Haritadan. Bulması biraz zor olacak ama. Neredeydi o yer? Evet arkadaşlar, ben internetten bakıp hemen geliyorum. Durdurayım. Evet arkadaşlar, sanırsam buldum.
Evet arkadaşlar, buldum. Burası. Burası. Hemen gidiyoruz oraya. Bu benim çekim arabam. Arkadaşlar bu oyunda kesinlikle saklanmış, gizlenmiş bir şeyler var. Ama hala çözemedim. Şöyle gerek. <coughs> Gördüğünüz gibi. Bunu buradan alıp başka bir yere koyuyorlar arkadaşlar. Burası da küçük bir bar. UFO'yla bağlantısı olanlar boru. Öyle söylüyorlar arkadaşlar. Şuralar böyle UFO fotoğrafları falan var. Böyle değişik değişik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam şurada. Tam şurada UFO. Evet, şöyle bakalım. Ben bu haritayı arkadaşlar çözemedim. Çok tuhaf bir harita. Bak karı. Karı git. Karı git.
Oh, excuse me.
Ne diyorsun lan? Boşaltın lan burayı. Polis git. Boz bilgisayarı. Bozulmuyor lan. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bu haritayı da çözemedim. Hemen bir şeye bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni bilgilerle karşınızdayım. Şu arkadaşlar Area 21, ben de alıntıdır yani söyleyeyim. Area 21 şey olduğundan bahsediyorlar. Yani orada uzaylıların orada otopsisi çekildiği, orada bağlantı olduklarını Bir arkadaşımızın bak şu değil. Bu UFO değil. Bu şeydir. Bu uçaktır arkadaşlar. Kanmayın. Area 51'e gidiyoruz. Evet işte arkadaşlar, burası Area 51. Bende hile var. O yüzden girebiliyorum. Burada şeyler var. Yani burada otopsi falan çekiliyormuş. Gerçek hayatta öyle diyorlarmış. Öyle şeyler diyorlarmış. Biz şöyle gidelim. Çok referanslar var arkadaşlar. Bu videolarda. Yani bu oyunda çok referanslar var. Hatta bir tanesini de göstereceğim size birazdan. Şu az ileride. Gır gır gır. Bırak ya. Ekip arasını bırakıyorum. Kumda hiç iyi gitmiyor. Kum arabasını alalım biz. Evet arkadaşlar, böyle gidiyoruz. Size bir göstereceğim. Yani bu bizim bünyemize işliyor arkadaşlar. Şöyle şurada bakarsak arkadaşlar, bu bir şeye benzetmeye çalışmış. Alttaki şeyler ve şuna bakarsak bir şeye benzetmeye çalışmış arkadaşlar. <coughs> Şöyle gideceğiz. Yok la, böyle gitmeyeceğiz. Buradan bu yoldan devam. Egzozuna yandım. Bir sus ya. Neredeydi ya o yer? Az ilerideydi galiba. Evet, geldik. Evet. Bu ilginç bir şey. Fotoğrafçı. Nereye fotoğraf çekiyor hala bilinmiyor. Lan bana vuruyorsun sen. Bana vuruyorsun.
Evet. Bu da bir şeyin reklamını yapıyor. Şurada. Evet. Gördüğünüz araya orada arkadaşlar. Burada da bir tane hani yaşlı dede var ya arkadaşlar. İşte onun reklamını yapmış arkadaşlar bu da. Peskers. Bu yani bu köyde katil olduğu düşünülüyor arkadaşlar. Yine tekrar ona geleceğiz bir dahaki bölümümüzde. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar uzay bilimi yeter. Bak yine fotoğraf.
You gonna stay cool now.
Lan tamam abi tamam. Öldürmek istemiyorum. Tamam be git. Hala geliyor bak. Kaç. Kaç. Ya lan öldüreceğim.
Ah, you're so kind.
Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Ben Cash Gaming'den Berkay.